Arkadaşlar müthiş bir asma köprü bulduk. Bayağı da bir sallanıyor. Şimdi hep birlikte bu köprüyü geçeceğiz. Görüyorsunuz şu manzarayı.
Oo. Ne güzel.
Harika bir manzara. Belki sallandığımız için çok iyi gözükmüyor olabilir.
Baba çok güzel. Baba çok güzel.
Çok maceralı bir yer.
Tamam baba sakin ol, sakin ol. Baba bir sakin ol.
Köprüden geçiyoruz. Köprü sallanıyor. Köprü sallanıyor.
Lan nasıl oluyor işte?
Köprü çok sallanıyor. Yürü. Köprü çok sallanıyor. Köprü çok sallanıyor. Bekleyin, bekleyin. Bekleyin siz. Köprü çok sallanıyor. Hepimiz aynı anda yürüyünce.
Aa, çok korkutucu.
Tamam, şimdi gelin. Kalabalık olunca biraz ağır olduk. Görmüş olduğunuz gibi çok büyük bir kayalık var. Mağara gibi bir oyuk var. Bu su da oradan geliyor. Bu su da oradan geliyor. Mükemmel bir manzara. Burada bir asma köprü daha var. Aldım, hala çekiyorum videoya. Burada piknik yapabilmek için bir amele yapmışlar. Evet, gözüksün diye biraz yaklaştırmak istiyorum. Şurada bir oyuk var arkadaşlar. Bu su oradan geliyor. Debisi de çok yüksek. İnanılmaz bir debisi var. Harika bu su. Mükemmel yerler arkadaşlar. Buralara muhakkak gelmeniz lazım. Her yerden su çıkıyor. İnanılmaz. Görüyorsunuz, vadinin içindeyiz. Efsane yerler burası.
Konuştuklarım videoya çıkıyor mu bilmiyorum ama harika yerler. Merak ettim, şuraya gidip bakacağım su nasıl çıkıyor, nereden geliyor diye. Sizlerin de bu merakını gidermek istiyorum. Oraya çıkıp bakacağım. Yer çok kaygan. Arkadaşlar müthiş bir doğa harikası. İnanılmaz. Şu kayaları görüyorsunuz. Üstüme kadar kapattı. Türkiye'de böyle bir yer daha olduğuna inanmıyorum. İnanılmaz bir yer. Arkadaşlar bu üstü kapalı kanyon devam ediyor. Su oradan geliyor. Mükemmel bir manzara. Suyun debisi çok yüksek ve buz gibi. Şöyle etrafı göstereyim size. Umarım benim gördüklerim de kameraya yansıyordur. Çünkü ürpertici ve büyüleyici bir güzelliği var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burası Kapuzbaşı şelalelerine varmadan 5 kilometre beride. Müthiş bir yer. Kayalar da orada düşmüş, takılmışlar. Kaya düşme tehlikesi de var. Şuradaki kayalar da düşmek üzere. Zaten girişte de levhaya yazmışlar. Kaya düşebilir, tehlikeli diye. Mümkün olduğunca fazla zaman kaybetmeden buradan ayrılıyorum. Harika bir yer. Çok heyecanlı. Takipte kalın. Görüşmek üzere.